Arkadaşlar bugün bu yaratığın 3. günündedik. 3. günden başlayacağım. Yaratığa ne olacak o çocuğa bilmiyorum. Yaratığa mı dönüşecek, Dabbe'ye mi dönüşecek? Kanepede televizyon izledik. Bak gittikçe bulanıklaşıyor ortalık. Abo. Ananı bacını sikeyim. Abo. Ananı sikeyim. Oğlum lanetlenmiş ortalık, lanetlenmiş. Işık sönüyor, ışık sönüyor. Oğlum ortalık 56 amına koyayım. Dur dur. Oh my god. Ananın amı. Ananı bacını sikeyim. Ananı bacını sikeyim. Ben bunu çekmeyecektim lan. Ay, ay, gir lan oğlum gir. Lan ne oluyor amına koyayım? Oğlum. Gel gel yanıma gel, yanıma gel. Evlat yanıma gel. Korkma sen. Sen sakin ol. Tamam mı? Yok ben senin yanındayım, korkma. Al sana bebek peluş da vereyim al. Oynarsın. Amına koyayım. Aşağıda sönü gibi ben sikecek herhalde. Al şunu da. Bu ne? Şah. Al şah al. Oynarsın belki. Abo. Al mecik de al. Acıkırsan bunu ye, beni yeme, tamam mı? Acıkırsan bunu yersin. Yani sıkıntı yok. Bu kediyi de buraya koyayım. Bu da benim güvenlim olsun. Kediyi alayım ha. Hakkını helal et. Peynirli bir tost. Ne dersin? Peynirli bir tost ananı. Bak açacağım, bir şey çıkacak. Yok. Tabii şimdi sen şuraya gel aşkım. Hı, tamam. Peynirli tost. Ekmeğimizi alıyoruz. Ekmeğimizi alıyoruz. Ekmeğimizi alıyoruz. Şöyle uçuruyoruz. Oy çok güzel. Gel yanıma. Şu geç evladım. Gel biz sen televizyon izlerik. Seni şuraya koyayım. Birlikte. Sen de benim oyuncağımsın. Heh. Aferin. Ekmeğimizi aldık. Peynir lazım bize. Peynir nereden? Aa, buraya koyacakmış. Koyduk. Peynirimiz nerede? Dolaptadır herhalde.
Et de koyalım değil mi? Yerik. Bir de üstüne bir tane daha peynir. Bol bol yersin. Bir de yine ekmek. Bir de sikişim olmazsa bugün ananı bacını sikeyim. Az siktir. Az siktir. Kadın cine dönüşmüş amına koyayım. Bebeğe ses besle seni canavar. Bebeğim besle mi? Ananı sikeyim. Kanka bu ne amına koyayım? Bebek beni sikecek. Video 10 dakika amına koyayım. Ben video 10 dakika sonra bırakacağım. Tam 10 dakika. Bebeğe besle, bebek beni sikmezse iyi yani. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugüne deli olmayalım ya Rabbim. Boy ben psikolojim bozdu ya. Bakalım. Şeytan olmuş. Bebek şeytan olmuş. Biliyordum. Gözlerine bak gözlerine. Aşkı Tom. Göt. Sen orospu çocuğusun. Sana şuradan atacağım. Ananı bacını sikim sen. O ananı götlerini sikim. O ananın götlerini sikim. Göt. Bu ne lan? Ananı avradını sikeyim senin gibi çocuğun. Ha ben bileydim abi. Çocuğun tipinden belli zaten. Keltoş. Keltoş dik bizden zeki amına koyayım. Keltoşlar zeki oluyor genelde. Benim saçım uzun aynı yarrak gibi. Bu ne oğlum? Bu çocuk beni sikecek. Oğlum ben elime demir memir elime bir şey verin de çekeyim. Ben nasıl geldim oradan oraya? Sesini kısalım da. Sesi bir dişi amına koyayım. Dal hücum hücum. Neredesin amına koyduğumun etrafında döneyim.
Psikolojim bozuldu. Oğlum bu nerede? Ha, başka yol var mıdır acaba? Amına ke, amına ke. Viv, viv, ananı. Oğlum bu şeytan olmuş, şeytan olmuş. Tipine baksana. Evladım. Sen orada biraz dinlen. Tamam mı? Ben biraz psikolojimin düzelmesi lazım. Durun. Biraz psikolojim düzelsin. Çocuk içinde şeytan varmış. Çaktırmadan şuradan şunu kaçabilsem keşke. Ben biliyordum abi. Çocuk beni sikecek ya bura. Abi, balonların yeri değişmiş. Beni sikecek. Neyse sesini kıssak da bari. Evladım seni çok özledim aşkım. Al el el el. Allah'ına kurban senin. Dinini kitabını öpeyim senin. Dinini kitabına sarılırım. Allah'ına kurban. Üzülme sen. Gözünde bir sik var. Üzülme sen evlat. Amına kodum bezi nerede? Ananı sikerim seni. Bıt bıt bıt. Amına kodumun ergelesi. Senden mi korkacağım ne? Yarrağımın başı seni. Gel lan gel gel. Oğlum gel biz de boş adam deriz ha. Amına kodum kapat kapıyı kapat. O ne lan? Oğlum sikerim ha. Gel abisi gel. Üst katta acil durum. Senin gibi çocuğun götünü sikeyim. Göt veren pislik seni. Göt veren pislik. Gel lan oğlum. Yavşak. Amına koyduğum biberonu ağzına sokacağım senin şimdi. Bir yarrağını ağzına sokacağım. Şimdi neredesin? Anası emcikli. Al şunu. Al orospu çocuğu. Yatak odasına götürdü gibi de. Şeytan yatak odasına götürmeni siker yatak odasına.
Tipinden belli zaten. Ben dedim tatlı biri diyeyim. Bana saldırmaz diyeyim. İyi arkadaş oldum. Beni sikecek de. Abo. Öt. Bana hikaye anlatacak. Anlat. Siktir git amına kodumun gevşeği. Bebeği sakinleştir. Dur sana. Al. Ananı sikeyim. Tavşan olmasın. Abi ben tavşan almayı unuttum. Amına koyayım, ben burada kaldım. Hı. Ne bu be? Masal oku. Ben masal okuyacak, bende yürek kalmadı ki bu bebekten. Kapıyı kilitlemiş. <clears throat> Onu okurum aşkım, sen sıkıntı etme. Canı sağ olsun bir tanem. Bundan yıllar yıllar önce ananı sikeyim.
It was cold throughout the pub. It was
Ananı.
just one more thing.
He. Lan. Görüş orospuçuna bak. Sen kral mısın oğlum? Sen kimsin? İn misin, cin misin? Boyut açıldı. Şeytan küresi, Bermuda şeytan üçgeni. Bu zeka nereden geliyor? İyi geceler mi? Ölmedik herhalde. Ölmedik bence. Öldürsek senin gibi oyunun amına koyayım. Başarı kilidi açıldı. Öne çıkan koyun. Bunun bir perdesi mi var? Aman yarabbi. Perde perde gidecek bu.
This is Crown Childcare, the gold standard in babysitting. You have one new client message.
Arkadaşlar oyun bu kadarmış sanırım ya.
Oh, hello, it's Casilda from apartment 10.
Oyun bu kadarmış mı? Bay bay.